Amerika'da yaşıyorsanız ve Türk ehliyetiniz varsa nereden arabanızı sigortalattırabilirsiniz? Geico'yu kullanarak araba sigortanızı yaptırabilirsiniz. Pekala, ticari bir aracınız varsa, ticari araç şu demek, işiniz için kullandığınız araç varsa, inşaat işi yapıyorsanız, üzerinde aletler taşıyorsanız veya bir şirketle anlaştınız, o şirkete hizmet verecekseniz, sizin arabanızı commercial sigorta yapmanız gerekiyor. Ticari araçlarınızı da commercial sigortayı Geico'dan yaptırabilirsiniz. Tırlarınız varsa tırlarınızı da Geico sigorta firmasından sigortalattırabilirsiniz ama 9 taneye kadar müsaade ediyor. 9'dan fazla tırınız varsa buna müsaade etmiyor. Geico sigorta firması güvenilir bir sigorta firmasıdır. Ben bize gelen hediyelerle beraber Geico firmasının hangi hizmetleri verdiğini paylaşmış oldum. Illinois, Texas, Florida, Missouri, Ohio'da sizlere Geico ile ilgili sigorta almak isterseniz yardımcı olabiliriz. Hepinize sağlıklı, mutlu ve kazasız günler diliyorum.